Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza koordinat sistemi konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Tabii ben her konuya başlarken çok kolay bir konu diyorum. Geçen arkadaşlarımızdan bir tanesi neresi kolay bu konunun demiş. Aslında çocuklar dikkatli dinleseniz ve biraz kafa yorsanız gerçekten de konularımız çok zor değil. Alıştırmalarla başlayalım. 150. Sayfadaki aşağıdaki nesneleri yerlerini sıralı ikililerle belirterek noktalı yerlere yazınız demiş. Çocuklar burada üzerine yazayım ben. Bakın burada ki ilk şeklimiz şuraya nokta koyalım. Buradaki 1 ile harflerden G'nin kesişimidir. Dolayısıyla sıralı ikili olarak koordinatı şu şekilde yazılır. G virgül 1. G1 noktasındadır. Kalemin koordinatı bakın burada 2 ile C'nin kesiştiği noktadadır. C2 olarak gösterilir. Çileğin koordinatı 5 ile B'nin kesiştiği noktadadır. B5 yazılır. Buradaki şeklimiz 8 ile D'nin kesiştiği noktadadır. D8 olarak gösterilir sıralı ikili ile. Kahve fincanı da 8 ile H harfinin kesiştiği noktadadır. H 8'dir. Kitap ise 4 ile J noktasının kesiştiği noktadadır. J4 yazarız. Buradaki şekil 2'ye M yani M virgül 2 ile gösterilir. Kupa ise 10 ile Ö'nün yani Ö virgül 10 ile gösterilir. Limon 7 ile R, R7. Küp ise 6 ile Ü harfinin kesiştiği noktadadır. Ü 6 şeklinde gösterilir. Sıralı ikilileri bu şekilde yatay ve dikey noktaların kesiştiği yerler olarak gösteriyoruz. Burada armutu unutmuşuz. Armut da bakın şu noktada harf K'yi gösteriyor. Sırada 11. K11 olarak gösterilir. İkinci alıştırmamızda aşağıdaki kareli kağıtta verilen koordinat sistemi üzerinde noktaların koordinatlarını bularak noktalı yerlere yazınız demiş. Evet, A noktasının koordinatlarını bulalım. Çocuklar bakın ilk sıralı ikililerde ilk sayımız x'i, ikinci sayımız da y'yi gösterir. Yani x'te A noktası hangi sayıyı görüyor? Eksi 3'ü görüyor. O zaman ilk sayımız eksi 3 olacak. Y'de nereyi görüyor? 4'ü görüyor. Y'ye de 4 yazacağız. A noktasının koordinatı eksi 3'e 4 noktasıdır. Yani x eksi 3 iken y'si 4'tür.
B noktası ise bakın burada x ekseninde 0'ın hizasında, y ekseninde ise 1'in üzerinde, yani y'si 1, x'i 0'dır. C noktası ise x 1, y 3, 1,3 yazıyoruz. D noktası burada bakın y'nin 0 olan hizasında, x'in ise 3 hizasında, yani D'nin x'i 3, y'si 0'dır. E ise x eksi 4'ü gösterirken y eksi 2'yi göstermekte. Eksi 3'e E eksi 4'ü gösteriyor x. Y de eksi 2'yi gösteriyor. Eksi 4'e eksi 2'dir. F ise x 2 ile y eksi 3'ün kesiştiği noktada 2 virgül eksi 3 yazıyoruz. Başka da harfimiz yok. Evet. Üçüncü alıştırmamızda noktaların konumlarını aşağıdaki koordinat sisteminde gösteriniz demiş. Hemen A noktasını gösterelim. 5'e 2. Bakın burada da aynı şekilde dediğim gibi ilk sayımız x'i, ikinci sayımız y'yi göstermekte. İlk sayımız 5 ise x'in 5'i ile bakın x'in 5'ine gideceğiz. Y'nin ikisini birleştireceğiz. Artı 2'yi şu şekilde birleştireceğiz. A noktasının koordinatı diyeceğiz. Tabii böyle yamuk yapmayacağız. Şöyle düz yapacağız. A burası diyeceğiz. X5, Y 2. B'nin koordinatı x eksi 4, y artı 1. Y artı 1 buradan gelecek. X de eksi 4'ten gelecek. Şöyle B noktasının koordinatları çizilecek. C 4'e eksi 3, yani x 4, y eksi 3, x 4, y eksi 3 şu şekilde kesiştiler. C noktası burası. D noktası eksi 1'e eksi 2, yani x eksi 1, y eksi 2 olacak. Bu noktada D noktası. Evet. Devam edelim. Dördüncü alıştırmamız aşağıdaki sıralı ikililerin koordinat sisteminin kaçıncı bölgesinde olduklarını noktaları yerlere yazınız demiş. Burada şunu yapalım. Çocuklar bakın 5. alıştırmamızın koordinat sisteminde bölgeleri tanıyalım. Birinci bölge sağ üst köşedeki bölgededir. Sola doğru geliyoruz. İkinci bölge burası. Üçüncü bölge burası. Dördüncü bölge de burasıdır. Peki birinci bölgede bulunan bir nokta x ekseninde hangi sayıları görür? Pozitif sayıları görür. Dolayısıyla x pozitif, y ekseninde de yine pozitif sayıları görür. X ve y'si pozitif olan sayılar, noktalar birinci bölgededir. İkinci bölgedeki bir nokta ise x'te negatif sayıları görürken y'de pozitif sayıları görür. Dolayısıyla x'i eksi, y'si pozitiftir.
Şimdi üçüncü bölgede ise x eksi y de eksidir. Burada bulunan bir nokta x'teki eksi y'deki eksi sayıları görür. Dördüncü bölgede ise x bir nokta x'te pozitif sayıları görürken y ekseninde negatif sayıları görür. Şimdi buna göre cevaplayalım. İlk noktamız eksi 4'e eksi 9, yani x de eksi y de eksi. İkisinin de eksi olduğu bölge üçüncü bölgedir. Buraya üçüncü bölge yazacağız. İkinci noktamız 1'e eksi 7, yani x'in pozitif y'nin negatif olduğu bölge. Dördüncü bölge gördüğünüz gibi buraya dördüncü bölge yazacağız. Üçüncü noktamız 3'e eksi 6, yani x yine pozitif y negatif. Dördüncü bölge gördüğünüz gibi. Diğer bir noktamız ise x'i eksi y'si artı olan bir nokta. O da gördüğünüz gibi ikinci bölgede bulunur. Burayı temizleyelim ve beşinci alıştırmamıza geçelim. Köşe noktaları KLM olan üçgeni yandaki koordinat düzleminde gösteriniz demiş. K noktası 1'e 2, yani x1 y2 olacak. Şu şekilde kesiştikleri noktayı işaretleyelim. X1 y2. L noktası eksi 2'ye 4. X eksi 2 olurken y 4 olacak. Eksi 2'den böyle 4'ün hizasına kadar çıkalım. Buraya gelelim. Kesiştikleri noktaya ne diyelim? L noktası diyelim. Burası da K noktasıydı. M noktası ise eksi 3'e eksi 2. X eksi 3 iken y'si eksi 2 olan noktada burası M noktası. Bu üç noktayı birleştirdiğimizde üçgenimizi çizmiş oluruz. Altıncı çalışmamıza gelelim. Bir koordinat sistemi üzerinde P noktası yandaki kareli kağıtta işaretlenmiştir. P noktasının koordinatlarından yararlanarak orijini bulunuz, koordinat sistemini çiziniz, noktalarının konumlarını belirleyiniz demiş. Şimdi çocuklar bir noktanın x değeri y eksenine uzaklığını gösterir. Y değeri de x eksenine uzaklığını gösterir. Dolayısıyla biz burada P noktasının koordinatlarını biliyorsak x eksenini ne olacak? Y eksenine 2 birim uzakta olacak şekilde, bakın eksi 2 demiş. Demek ki y eksenine 2 birim uzaklıkta. Yani bu y ekseni bu noktadan geçecek. 2 birim uzakta. Eksi 2 olduğu için x eksi 2 olduğu için y ekseninin sol tarafında olacak P noktası. Y ise eksi 4 demiş. Bu da x eksenine olan uzaklığını gösterir. Yani burada 1, 2, 3, 4 birim yukarıda olacak. X ekseni 4 birim yukarıdan geçecek. Şu şekilde. Y ekseni de 2 birim sağından geçecek. Şimdi daha net anlayacaksınız. Şu şekilde biraz daha uzatalım y eksenini. Evet, P noktasının bakın x'i eksi 2, burası eksi 1, y'si ise eksi 4. P noktası burada. Koordinat sisteminde dikey eksen y'dir, yatay eksen x'tir. Bu şekilde gösterdikten sonra orijini bulunuz demiş. Orijin eksenlerin kesiştiği noktadır. Koordinatları 0'a 0'dır. Burası orijin diyoruz. Koordinat sistemini çizimde de çizdik. Bu koordinat sistemi üzerinde H noktası 3'e 3, yani x'in 3, y'nin 3 olduğu bu nokta H noktası. J noktası x eksi 1, y 0. X'in eksi 1, y'nin 0 olduğu nokta bu nokta. J noktası burası. T noktası 4'e eksi 1, x 4, y eksi 1. Bunların kesiştiği nokta T noktası. F noktası ise x eksi 3, y eksi 3. Eksi 3 x ekseninde burası, y ekseninde de eksi 3 burası. Burası da F noktası diyoruz. 7. sorumuzda köşe noktaları A, B, C ve D olan dörtgeni aşağıdaki koordinat sisteminde oluşturup dörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu hesaplayınız demiş. A noktası eksi 1'e eksi 2, x eksi 1, y eksi 2 olacak. Şurası A noktasının bulunduğu nokta. B noktası eksi 1'e artı 1, x eksi 1, y artı 1. Burası B noktası. C noktası 2'ye 1, x 2, y 1, şu nokta. D noktası da 2'ye eksi 2, x 2, y eksi 2 bu nokta. Evet, burada bir dikdörtgen oluştu. Bu dikdörtgenin alanını bulacağız. Bakın bir kenar uzunluğu eksi 1'den artı 2'ye kadar, yani 3 birim. Diğer kenarı da artı 1'den eksi 2'ye kadar, burası da 3 birim. O zaman alan ABCD dikdörtgeni eşittir 3 çarpı 3'ten 9 birim kare olur.
Evet, geldik 8. sorumuza. Yandaki koordinat sisteminde B, D ve E noktaları veriliyor. Buna göre taralı bölgenin çevresinin uzunluğu kaç birimdir demiş. Burada şöyle yapalım. Bakın şu yatay uzunluklar, şu şekilde çizdiklerim, bu üçünü üst üste uç uca eklediğimizde aşağıda x ekseninden 0'dan 4'e kadardır. Yani şöyle söyleyeyim. Burası 4 birim. Bu üçünün birleşimi de 4 birim. Dolayısıyla çevre eşittir 4 artı 4. Peki şimdi de dikey kısma bakalım. Burada dikey uzunlukları uç uca eklediğimizde y ekseninden ölçelim. Bakın A noktasından orijine kadar olan yere eşittir bu üçü uç uca eklendiğinde. Zaten A noktasından orijine kadar 4 birim burası. Bunların da toplamı 4 birim olduğuna göre artı 4 artı 4 eşittir 16 birim olur. 9. sorumuz koordinat düzleminde bir KLM dik üçgeninin dik olmayan kenarı KL'nin uç noktasının koordinatları KL. Buna göre KLM dik üçgeninin M noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi biz öncelikle bir koordinat sistemi çizmeliyiz burada. Bu şekilde çizelim. Ve bu dik üçgenin dik olmayan kenarının koordinatlarını vermiş, uç noktalarını bir bulalım. Evet, burası x ekseni, burası y ekseni. Şimdi K noktası eksi 3'e 2. X eksi 3 olacak. Burası eksi 3. Y de 2 olacak. Burası 2 olsun. Bu şekilde kesiştikleri nokta K noktası. L noktası da 1'e eksi 4, yani x'in 1 olduğu, y'nin de eksi 4 olduğu nokta. Şu şekilde kesiştirelim. Burası da L noktası. İşte bu iki nokta dik üçgenin dik olmayan kenarının uç noktasıymış. Rengini şöyle değiştirelim ve bunu birleştirelim. KL doğru parçası burası. Bize diyor ki burada oluşacak bir dik üçgen olacak. Bu dik üçgenin M noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şöyle bir dik üçgen oluşturabiliriz. K noktasından dimdik bir kenar çizeriz. Şu şekilde. L noktasından da kenara dik olan bir kenar çizeriz. İşte bize bir dik üçgen. Bu dik üçgenin dik kenarı burası. M noktası da, yani M köşesi de burası. Bu M noktasının koordinatlarını sormuş. Bu M noktasının x'i eksi 3, y'si de gördüğünüz gibi eksi 4'ü gösteriyor.
Yani cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu konuyu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımında, sorularımızın çözümünde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.